Şampiyonlar Ligi'nde finalin adı belli oldu. 2020-2021 sezonu Şampiyonlar Ligi finalistleri Manchester City ve Chelsea. 29 Mayıs'ta İstanbul'a gelecek bu iki takım ve finalde Atatürk Olimpiyat Stadı'nda boy gösterecekler. Kupa yine İngilizlere gitti. Peki İngilizler Şampiyonlar Ligi'nin en başarılı takımları mı? Hayır. 9 tane farklı takım final oynamasına rağmen hala İspanya ve İtalya'nın gerisindeler başarı noktasında. Peki bu 9 takım kim? Eski adıyla Şampiyon Kulüpler Kupası ve Şampiyonlar Ligi'nde bu takımlar kaç final oynadılar, kaç kez turnuvayı şampiyonlukla kapattılar? Bugün bundan bahsedeceğiz. İşte Avrupa'nın bir numaralı kupasında final oynayan İngiliz takımları. Taze örnekle başlayalım. Manchester City, Guardiola'nın takımı bu sezon tarihinde ilk kez Şampiyon Kulüpler Kupası ve Şampiyonlar Ligi dahil olmak üzere ilk kez finale yükselmeyi başardı. Son yıllarda büyük yatırım yaptılar. Meyvelerini Premier Lig'den alıyorlardı ama o meyveler bir şekilde Şampiyonlar Ligi'nde başarı olarak gelmiyordu. Çeyrek finaller var, yarı finaller var. Boş geçmedi bu sezonları ancak final bir türlü gelmiyordu. Bakalım 29 Mayıs'ta Manchester City bu final başarısını şampiyonlukla taçlandıracak mı? Hep beraber göreceğiz. Bahsedeceğimiz bir başka takım Tottenham. Tottenham 2018-2019 sezonunda Şampiyonlar Ligi'nde finale yükselmişlerdi. O meşhur Ajax maçında Lucas Moura'nın performansı benim dün gibi aklımda. Finalde Liverpool'un karşısına çıktılar. Liverpool tarihi sezonlarından birini yaşıyordu ve Tottenham 2-0 kaybetti mücadeleyi. Bu aynı zamanda Tottenham'ın Şampiyonlar Ligi tarihindeki ilk final karşılaşmasıydı. Bahsedeceğimiz bir başka takım Arsenal. Onların da bir finali var. 2005-2006 sezonunda oynadıkları Barcelona finali. Avrupa Ligi'nde, UEFA Kupası'nda final oynadığı zamanlar elbette var. Galatasaray'a yenildiği zamanlar da var. Ancak Şampiyonlar Ligi'nde podyuma bir kere çıkabildiler. Onda da 2-1 kaybetmişlerdi. Maçı da 10 kişi tamamlamışlardı. 2-1 kaybettikleri maçta Sol Campbell takımını öne geçirmişti. Ama sonuç Barcelona lehineydi. İşte bu turnuvada Arsenal sadece bir kere final oynama başarısı gösteren bir başka İngiliz takımıydı. Devam edelim. Bahsedeceğimiz bir başka takım Leeds United. Leeds United 1975 tarihinde Batı Almanya milli takımının iskeletini oluşturan Bayern Münih'e finalde kaybetti. Ve tarihlerinde sadece bir final var en üst turnuvada. Onda da finalde boyun eğmek durumunda kaldı. Geçiyoruz Aston Villa'ya. Aston Villa Şampiyon Kulüpler Kupası'nı kazanan bir İngiliz takımı. 1981-82 sezonunda az önce bahsettiğimiz Bayern Münih bu sefer Aston Villa'ya rakip olmuşlardı. Ama işler Leeds United maçında olduğu kadar kolay değildi. Aston Villa karşılaşmayı Peter Wright'ın golüyle 1-0 kazandı ve İngiltere'ye, aynı zamanda kulüp müzesine Şampiyon Kulüpler Kupası kazandırmayı başardı. Bahsedeceğimiz bir diğer takım Nottingham Forest. Eski günlerini mumla arayan Nottingham Forest bir dönem İngiltere'ye ve Avrupa futboluna damga vurmuştu. Bu turnuvada iki final oynadılar, ikisini de kazanmayı başardılar. 1977-78 sezonunda şimdiki adıyla Premier Lig'de şampiyon olan Nottingham Forest, 1978-79 sezonunda Şampiyon Kulüpler Kupası'nda güle oynaya mutlu sona ulaştı. Bir sezon sonra 79-80 sezonunda aynı kupayı yine güle oynaya kazanacaklardı. İşte o yıllara damga vuran Nottingham Forest'in iki finali var. İkisinde de mutlu sona ulaştılar. Diğer finalisti unuttuk mu? Elbette hayır. Chelsea'nin bu turnuvada 3. finali olacak 29 Mayıs'taki karşılaşma. Daha önce iki final oynadılar. 2003 yılında Abramovich'in büyük destekleriyle kabuk değiştiren ve Avrupa futboluna damga vurmaya başlayan Chelsea, 2008 yılında Manchester United'la final oynama başarısı gösterdiler. Ancak turnuvada ikincilikle yetinmek zorunda kaldılar. Aynı başarı 2012 yılında tekrar finalle geldi. Ancak bu sefer kimsenin şans tanımadığı Chelsea mutlu sona ulaşmayı başardı. Finalde Bayern Münih'i yendiler ve mutlu sona ulaştılar. Ve işte 3. finalinde ikinci şampiyonluğunu kazanacak mı? Hep beraber göreceğiz Chelsea'ni. Bahsedeceğimiz ikinci takım Manchester United. Onların toplamda 5 finali var. İngiltere'nin en başarılı kulübü ancak Avrupa'da en başarılı kulüp değil Manchester United. Bu zamana kadar 99 ve 2008 yıllarında Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu bulunuyor Manchester United'ın. Bu sezon UEFA Avrupa Ligi'nde finale çok yakınlar. Belki bu kaydı izlediğinizde Manchester United çoktan finale çıkmış da olabilir. Çok büyük bir avantajı var. Peki Devler Ligi'ndeki performansı nasıl? Diğer finallerine 2009 ve 2011'de final oynamışlardı. İki finali de Barcelona'ya kaybettiler. Toplamdaki final sayısı 5, kazandıkları Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu 2. Ve zirvede kim var? Liverpool var. Tam 9 şampiyonluğu var Liverpool'un. 2020 yılında 30 sene süren Premier Lig şampiyonluğu hasretini dindirmişti Liverpool. 2018-2019 sezonunda da az önce bahsettiğimiz Tottenham'ı finalde 2-0 yenerek bu kulvarda şampiyonluklarına bir yenisini daha ekledi Liverpool. Şampiyonlar Ligi'nin mevcut formatından önce Şampiyon Kulüpler Kupası'nda 77, 78, 81 ve 84'te oynadığı finalleri kazanmıştı Liverpool. 85'teki finalde ise Juventus'a kaybederek ilk defa finalde kaybetti. 2005'teki o unutulmaz geri dönüşte Milan'ı saf dışı bıraktılar. Gerrard'ın kollarında yükselmişti o kupa. Ancak 2007 ve 2018'de Liverpool iki tane final kaybetti. Ancak bu başarılar İngiltere'de Avrupa'daki en başarılı takım unvanını Liverpool'a getirmeye çoktan yetti. Kupa bu sezon İngilizlere gitti. Belki UEFA Avrupa Ligi de İngilizlere gidecek.
Yavaş yavaş İngiliz takımları İspanya ve İtalya ile arasını kapatacak gibi görünüyor geniş tabloya baktığımızda. Hep beraber bu sorunun yanıtını Mayıs sonuna doğru göreceğiz. İzlediğiniz için teşekkürler.
İzlediğiniz bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ayrıca içeriklerimizden haberdar olmak istiyorsanız abone olup bildirimleri açabilirsiniz.